Arkadaşlar merhabalar. Bugünkü konumuz karmaşık sayılar. Karmaşık sayılar. Daha önceki konuda bahsettik aslında ikinci derece denklemlerde, değil mi? Yani karmaşık sayıların ortaya çıkış nedeni delta'nın durumundan kaynaklanıyor. Delta'nın 3 tane durumu söz konusuydu. Birincisi sıfırdan büyük, farklı iki kök, sıfıra eşit, eşit iki kök ve delta'nın sıfırdan küçük olmasında reel kök yoktur diyorduk. Artık reel kök yok ama karmaşık köklerimiz mevcut arkadaşlar. Şöyle diyeceğiz. Diyoruz ki A ve B birer reel sayı ve i kare eşittir eksi 1 olmak üzere. Bakın arkadaşlar. Asıl mesele şurada. İ'nin karesinin eksi 1 olduğunu kabul etmezseniz karmaşık sayılarda işleyemezsiniz. Yani en başta kabul etmemiz gereken şey i karenin eksi 1 olduğu. Şimdi z eşittir a artı b çarpı i şeklindeki ifadelere karmaşık sayı denir diyoruz. Yani z eşittir a artı bi. A ve b değerlerimiz neydi? Reel sayılar. İ'nin karesinin eksi 1 olduğunu biliyoruz. Bu şekildeki ifadeleri biz arkadaşlar karmaşık sayı diyoruz. Reel kısmı z'nin reel kısmı a'dır. Ve bunu arkadaşlar pratik olarak RZ olarak, yani z'nin reel kısmı eşittir a şeklinde. Z'nin imajiner, diğer adı sanal kısmı, bu da i'nin katsayısı. İ ile bir işimiz yok. Sadece katsayısı, yani b değeri. Bunun kısaltılmış hali de im z. Z'nin imajiner kısmı b'ye eşittir diyebiliriz. Bir örnek verelim şimdi. Mesela z değerimiz 3 eksi 5i. Buna göre reel z nedir? İmajiner z nedir? Şeklinde sorsun. 3 eksi 5i, 2 artı 4i, eksi 3i artı 2, eksi 5 artı 7i ve 0. Hadi bunların hepsinin tek tek reel ve imajinerlerini söyleyelim. Z sayısının reel kısmı ne? 3'e eşit. Z sayısının imajiner kısmı ne? Eksi 5. Bakın eksi 5i değil. Sadece eksi 5. Reel kısmı 2.
İmajiner kısmı i'li kısım, o da artı 4. Reel kısmı yer değiştirmiş diye hemen atlamayın, eksi 3 demeyin arkadaşlar. İ'siz kısım reel kısımdır. Yani burası yine 2. İmajiner kısmımız i'nin katsayısı olan eksi 3'tür diyoruz. Reel kısmımız eksi 5. İmajiner kısmımız yok. Yoksa yanında 0 çarpı i şeklinde olduğundan imajiner kısmımıza 0 diyoruz. Hocam buradaki reel kısmımız yoksa o zaman 0 diyoruz. İmajiner kısmımız da 7'dir diyoruz. Komple 0'sa hem reelim 0 hem de imajinerim 0'dır diyoruz arkadaşlar. Tamam. Peki karmaşık sayıların tanım kısmını geçelim. Bir de bir notumuz var şimdi. Şöyle diyoruz. Biz köklü ifadelerde hatırlarsanız arkadaşlar mat 1 kısmındaki köklü ifadelerde çift dereceli kökün içerisi negatif olamaz dedik. Değil mi? Kök içerisinde 4 ifadesini biliyorsunuz. 2. Ama kök içinde eksi 4 ifadesi diye bir şey yazılamaz reel sayılarda. Neden? Çift dereceli. Kökün derecesi yazmıyorsa 2 idi ya. Çift dereceli ifadede kökün içerisi negatif olamaz diyoruz. Kökün içindeki o eksi 4 ifadesini 4 çarpı eksi 1 şeklinde yazabilirim. Doğru mu? Peki bu eksi 1 yerine de 4 çarpı i kare diyebilir miyiz? Çünkü i karenin eksi 1 olduğunu biliyorduk, değil mi? Peki bu 4 dışarıya 2 olarak, i kare dışarıya i olarak. Yani bir kökümüz 2i, diğer kökümüz eksi 2i de olabilir diyoruz. Bir kökümüz 2i, diğer kökümüz eksi 2i. Yani artık çift dereceli kökün içerisine negatif bir sayı yazabilirsiniz. O negatif sayıyı eksi 1 kere çarpı şeklinde, o eksi 1'ine de i kare yazınca sonucu arkadaşlar 4i kare şeklinde pozitif bir köklü ifade yazabilirsiniz. Tamam. Peki şimdi devam edelim. Şöyle diyelim arkadaşlar. Mesela diyor ki bir örnek diyelim. Kök 16 dedi. Kök 9 dedi. Küp kök eksi 8 dedi. Ve kare kök eksi 25 dedi. Bu bir z sayısına eşit olsun. Reel z nedir? İmajiner z nedir desin. Peki hocam bu 16'nın karekökü demek ne demek? 4 demek. 9'un karekökü ne demek? 3 demek. Buraya kadar bir sıkıntımız yok. Hatta ve hatta bunun eksi olması kafanızı karıştırmasın. Çünkü tek dereceli kök içerisine eksi sayılar yazılabilir. Tamam. Yalnız burası yine çift dereceli ve eksi 25 yazamıyoruz. Karekök içerisinde 25 çarpı eksi 1 yazmak zorundayım. Burası 7.
Şurası küpler birbirini götürdüğü için eksi 2 olarak direkt dışarı çıkıyor. Küp ya arkadaşlar. Burasını yine i kare olarak yazdım. Dışarıya 5i olarak çıkardık. Hocam burası 5 artı 5i şeklinde. O zaman reel kısmımız ne? İmajiner kısmımız ne? İkisi de 5 olmuş oluyor. Tamam mı arkadaşlar? Burayı da geçtik. Şimdi i'nin kuvvetleri diye bir şey vardı. İ'nin kuvvetleri. İ'nin kuvvetleri. Şöyle. Herhangi bir sayının sıfırıncı kuvvetini biliyorsunuz 1. Değil mi arkadaşlar? 0 hariç. 0 üzeri 0 tanımsız. Herhangi bir sayının sıfırıncı kuvveti 1'dir diyoruz. Yani birinci kuvvetten başlayalım. İ üzerinde 1 arkadaşlar. İ'ye eşit. İ üzerinde 2. İ kareyi tanıyorsunuz. Eksi 1. İ üzeri 3. İ kare ile i üzeri 1'in çarpımı demektir. Altlar aynı, üstler toplanır ya. Burada üslü ifadeleriniz birazcık kuvvetli olmalı arkadaşlar. İ üzeri 3 demek i kare ile i üzeri 1'in çarpımı demek. Yani i kere eksi 1'den eksi i olur. İ üzeri 4'e baktığınızda i üzeri 3 ile i üzeri 1'i veya i üzeri 2 ile i üzeri 2'yi fark etmez. İ üzeri 3 ile i üzeri 1'i çarparsam altlar aynı iken üstleri toplasam i üzerinde 4 oluyor. Eksi i'yi i ile çarparsam eksi i kareden i kare eksi 1, eksi de önünde artı 1. Şimdi 4'e kadar geldik ve çizik attım. Niye ki hocam? 5 yok mu? İ üzeri 5 demek arkadaşlar tekrar edecek. Neden? İ üzeri 4'ü bakın 4'ten fazla bir sayı varsa 4'e bölüyoruz, kalanı yazıyoruz. Çünkü bütün dördüncü kuvvetlerin 1 olduğunu göreceğiz birazdan. Bütün dördüncü kuvvetler 1'dir. Hocam i üzeri 5'i i üzeri 4 ile i üzeri 1'in çarpımı yapabilir miyim? 1 kere i'den i bak. İ üzerinde 6 demek i üzeri 4 ile i üzeri 2'nin çarpımı 1 kere eksi 1'den eksi 1 demek. İ üzeri 7 demek i üzeri 4 ile i üzeri 3'ün çarpımı eksi i demek. İ üzeri 8 demek i üzeri 4 ile i üzeri 4'ün çarpımı 1 kere 1'den 1 demek. Dikkat ettiniz mi? Aynı sayılar geliyor. Değil mi? Hatta ve hatta her 4 tane de bir toplamlarımız 0 arkadaşlar. Ve her dördüncü kuvvetin tamamı bize 1'i verecek. Tamam. 4 ve sonrası arkadaşlar 4'e bölünür diyoruz. Mesela 6 4'e böl, kalan 2. O zaman i kare demek. İ kare demek ne demekti? Eksi 1. Bakın eksi 1. İ üzeri 7 4'e böl, kalan 3. O zaman i üzeri 3 demektir. Yani eksi i. Bakın eksi i. Tamam. Şimdi buradan devam edelim arkadaşlar. Bir örnek versin. Şöyle diyecek. <clears throat> İ üzerinde 17 eksi i üzerinde 99 artı i üzerinde 5. İşleminin sonucu neye eşittir? Hocam 17'yi 4'e bölersem kalan 1 değil mi? Yani bu i üzeri 1 demek. Sonra 99'du bu arkadaşlar. 99'u 4'e bölsem 96'mız tam bölünür. I küp mü kalıyor? Eksi i küp. İ üzeri 5. Bunu 4'e bölsem kalan i üzeri 1 mi yine? Değil mi? Peki i. Hocam i küp bu. I küp demek eksi i. Bir de eksi var artı i. Hocam bu da i, bu da i, bu da i. O zaman toplamları neye eşit? 3i şeklindedir diyoruz. Bir tane daha örnek verelim. Bakın polinomla karıştırıyor güya. Aslında çok da bir alakası yok ama px polinomu eşittir 3x kare eksi 2x artı 1. Polinomunun x eksi i ile bölümünden kalan kaçtır diyor. Evet, bölümünden kalan kaçtır? Peki bir polinom bir şeye böldüğümüzde o şeyi sıfıra eşitleyip x yerine ne yazıyorduk? İ mi? X yerine i yazacağım. O zaman pi'yi benden istiyor. Yani 3 çarpı i'nin karesi eksi 2 çarpı i artı 1. İ kare demek eksi 1 demek. 3 ile çarpsam eksi 3 demek. Eksi 2i'si de burada artı 1. Düzenlesem eksi 2 eksi 2i. Reel kısmımız eksi 2, imajiner kısmımız eksi 2 diyoruz. Peki i'li kuvvetli ifadelerimizin üssü negatif ise bir örnek daha. Mesela i üzerinde eksi 2005 artı i üzerinde eksi 1905 artı i üzerinde eksi 200 kaça eşittir? Şimdi hocam önce negatifi görmüyoruz. Birinci yöntem. Önce negatifi görmedin, 2005. 2005'i 4'e böldün, kalan 1. Sonra dedin ki eksimiz de vardı. İ üzerinde eksi 1 oldu. Tamam. Buradan sonrasına ne yapacağız? Ya devam edersin 1 bölü i şeklinde yaparsın veya şu şekilde. Hocam 2005'e en yakın dördüncü kuvvet nedir? 2000 diyebilirsin, 2004 diyebilirsin, 2008 de diyebilirsin. Ama genellikle bu negatif sayıdan daha büyük bir sayı, yani 2008'de 2008 ekleyince i üzerinde 3 oluyor. Değil mi? Şimdi ben buradaki eksi 1 yerine ne diyeceğim? Hani bölme bölünebilmede de aynı şekilde üstü negatif iken ne yapıyorduk? Yani bir sayının kalanı negatifse ne yapıyorduk? Neye bölmüşsek negatif sayıyı ona ekliyoruz. Neye böldün? 4'e mi? Eksi 1'e 4 ekle, i küp. Peki ikinci yöntem olan ifademiz neydi? İ küp dedik ya birinci yöntemde. İkinci yöntemde ne dedik? 2008 ekle dedik. 2008 eklesem yine i küp. Demek ki burası aslında i'nin küpü şeklinde gösterilebiliyormuş. Peki burası yine aynı şekilde 1905'e en yakın dördüncü kuvvet 1900, 1904 ve 1908. 1908 üzerine eklesem yine aynı şekilde bu i üzerinde 3 değil mi? Artı i üzerinde 3 dedik. Devam edelim. Bunu da hocam 204'e tam bölünür. O zaman kalan 0'dır. O zaman i üzerinde 0 diyebilirim. İ üzeri 0 demek ne demek? 1 demekti. Bu i küp, i küp yani eksi i ve eksi i artı 1. 1 eksi 2i şeklinde dönüştürdük arkadaşlar. Peki şimdi karmaşık sayılarda neyimiz vardı? Bir de toplama, çıkarma, çarpma, bölmemiz var. Aynı şekilde karmaşık sayılarda eşitliğimiz var. Peki ve eşleniğimiz var. Karmaşık sayılarda 4 işlem diyelim. Toplama ve çıkarma nasıl yapılır? Toplama ve çıkarma. Şöyle diyoruz arkadaşlar. Reel kısım reel kısım ile reel reel ile imajiner imajiner ile toplanıp çıkarılır diyoruz. Peki Z1 sayısı mesela A artı B'yi, Z2 sayısı C artı D'yi. O zaman bana Z1 artı Z2'yi söyle dediğinde A'yı C ile toplarım. B'yi D ile toplarım. Tabi bunları i parantezinde topluyoruz değil mi? B artı D, I. Çıkarması da aynı şekilde arkadaşlar. Z1'den Z2'yi çıkar deseydi o zaman A'dan C'yi çıkarırdım. Artı B'den D'yi çıkarırdım. Yine i parantezinde. Bir örnek diyelim şimdi. Örnek. Z1 sayısı eksi 3 artı 5i. Z2 sayısı i artı 4 mesela. Z1 ve Z2'nin toplamı demek R ile R ile, bakın hemen atlamıyoruz. Bu i imajinerdir. Ha. Eksi 3 ve 4 topla. Eksi 3 ve 4'ü topladım. 5i 1i daha. 5i ve 1i daha dedik. Hocam burası artı 1, burası 6i. Reel kısım 1, imajiner kısım 6'dır diyoruz. Peki karmaşık sayılarda bir de çarpmamız var. Çarpma. Z1 sayısı 2 artı i, Z2 sayısı 3i şeklinde olsun. Z1 ve Z2'nin çarpımı demek. Z1 ve Z2'nin çarpımı demek. 2 artı i ile 3i'nin çarpımı demektir. İçeriye dağıttığımızda 6i artı 3i kare 6i eksi 3 diyoruz. Bölmeye gelelim demeden önce eşlenik diyelim. Eşlenik. Bakın köklü ifadelerde yine eşlenik demiştik hatırlarsanız. A artı B'nin eşleniği A eksi B'dir. Tamam. O zaman 3 artı 2'nin 3 eksi 2i'dir. 1 artı kök 2i'nin 1 eksi kök 2i'dir. Eksi 3 artı 2i'nin yine eksi 3'tür. Bakın dikkat edin, buraya karışmadık. RL eksi 2i dedik, tamam. Sadece i'nin katsayısındaki işlem değişiyormuş. Devam edelim. Eşlenikten sonra bölme diyebiliriz. Genellikle köklü ifadelerde paydada kökü bırakmadığımız gibi aynı şekilde eşlenik ifadelerinde i'li kısımlarda da paydada i'li ifade bırakmıyoruz. Yani şöyle diyoruz, 2 bölü 1 artı i diyelim mesela. Diğerine de 3 bölü 2i diyelim. Hocam paydada i'yi bırakmayacaksak ne yapacağız? Eşleniği ile çarpacağız. Yukarıya dağıttım, 2 çarpı 1 eksi i dedim. Aşağıyı da direkt çarparken arkadaşlar birazdan not düşeceğim. Bunu içeri tek tek dağıtmaktansa eşlenik birinci birinci ile ikinci ikinci ile çarpılır. Buradan da 2 gelir. Burayı i ile çarpmak yeterli. Üst taraf 3i, alt taraf 2i kareden eksi 2 oluyor. 2'yi içeri dağıttım. 2 eksi 2i bölü 2 eksi 3i bölü 2 eksi şuraya dağıttım. 2 eksi 5i bölü 2 şeklinde gösterdik. Bir not düşüyorum. Diyoruz ki Z1 mesela 1 artı i, Z2 1 eksi i. Bu ikisinin çarpımı arkadaşlar kulağınıza küpe olsun. 1 artı i ile 1 eksi i'nin çarpımı demek 2 demek. Nedeni a artı b ile a eksi b'yi çarptığınızda a artı b ile a eksi b'yi çarptığınızda direkt katsayılarının kareler toplamı a kare artı b kare geliyor. Deneyebilirsiniz. Bir de 1 artı i'nin parantez karesini aç dediğimde çarpanlara ayırmadan 1 artı 2i artı arkadaşlar i kare, yani eksi 1 artı 1 birbirini götürüp 2i oluyor. 1 eksi i'nin parantez karesini açtığınızda da eksi 2i oluyor. Şimdi bir de karmaşık sayılarda arkadaşlar, karmaşık sayılarda eşitliğimiz var. Eşitlik. Eşitlik. Diyoruz ki Z1 sayısı A artı BI, Z2 sayısı C artı DI. Eğer Z1 Z2'ye eşit ise reel kısım reel kısma, A C'ye, imajiner imajinere, B de D'ye eşittir diyoruz. Bir örnek verelim. Z1 sayısı 3 artı 2 artı A I, Z2 sayısı da 5i eksi 2 diyelim. Mesela 2b diyelim hatta. Z1 Z2'ye eşit ise o zaman reel kısım reel kısma, yani 3 eksi 2b'ye, 3 eşittir eksi 2b'den b değeri 3 bölü eksi 2. Bir de imajiner de imajinere eşit olup 2 artı a değerimiz 5'e eşit olup a değerimiz de 3'tür İse a ile b'nin çarpımı nedir desin. O zaman şu ikisinin çarpımına bakıyoruz değil mi? Eksi 3 bölü 2 ile 3'ün çarpımı eksi 9 bölü 2'dir diyoruz arkadaşlar. Ve burada bitiriyoruz.